Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz yılın ayları. Yılın aylarından başka bu ay, geçen ay, gelecek ay, Ocak'ta, Şubat'ta gibi şeyleri de göreceğiz. Ayrıca soru cümleleri göreceğiz. Nasıl cevap verilir? Aylarla ilgili sorular nelerdir? Onları da göreceğiz. Özel bu konuyla ilgili kelimeleri de göreceğiz beraber. Evet. De maand, ay, de maanden, aylar. Bakın şuraya maan yazdım. Maand'la maand bazen karıştırılıyor. D'siz olduğu zaman, maan olduğu zaman ay. Ama dünyanın uydusu olan ay. De maand olursa, D ile olursa bizim bildiğimiz yılın ayları anlamına geliyor. Evet. De maand, de maanden. 12 maanden, 12 ay. Deze maand, bu ay. Bakın burada deze. Neden deze yapıldı? Çünkü maand'ın tanımlığı de olduğu için deze işaret zamiri ne oldu? Buraya getirildi. Deze. Bu ay. Vorige maand, geçen ay. Vorige geçen anlamına geliyor. Vorige maand geçen ay. Volgende gelecek anlamına geliyor. Volgende maand gelecek ay. Hemen aylarımıza geçelim. Januari Ocak, Februari Şubat, Maart Mart, April Nisan, Mei Mayıs, Juni Haziran, Juli Temmuz, Augustus Ağustos, September Eylül, Oktober Ekim, November Kasım, December Aralık. Juni ve Jüli'de karıştırma oluyor. Hemen bakın çok basit. Nasıl hangisinin Juni'nin, Jüli'nin hangisinin Haziran ya da Temmuz olduğunu şu şekilde bulabilirsiniz arkadaşlar. Juni N var. Haziran'da da N var. Gördüğünüz üzere ne yapabilirsiniz? Juni, Haziran. Bu karışıklığı bu şekilde engelleyebilirsiniz. Juni, Haziran, Juli, Temmuz. Evet. Bakın Ocak'ta, Şubat'ta, Mart'ta bu D, da, T, Ta ekini verebilmek için hangi voorzetsel, hangi eki kullanacağız Flamanca'da? Ona bir bakalım. Hangi voorzetsel'i kullanacağız? In januari. Bakın buradaki en Bu ekleri ne yapıyor? Anlamını veriyor. Eklerin anlamını veriyor. In januari, Ocak'ta, in ta, Şubat'ta, in februari, Mart'ta, in Maart olarak. Yalnız burada dikkat edeceğimiz bir şey var arkadaşlar. O da şu. Eğer aydan önce tarih gelirse, rakam gelirse o zaman en olmuyor. Ne oluyor? Op 5 februari oluyor. En yerine op koyuyoruz. Bunu unutmayın. Eğer tarih yoksa, rakam yoksa en januari, Ocak'ta, ama rakam varsa aydan önce op. Op 5 februari, 5 Şubat'ta. Op 5 februari ga ik naar Turkije. 5 Şubat'ta Türkiye'ye gideceğim. In maart, Mart'ta. In april, April, Nisan'da. Bakın rakam gelmiş, tarih gelmiş. Op 6 mei, 6 Mayıs'ta. Türkçe'ye çevirdiğimizde hiçbir anlam kayması olmuyor. Yani in maart ya da op 6 mei, T, Ta, D, Da eki alıyor. Değişiklik yok. Ama Flamanca'da nedir arkadaşlar? En yerine ne yapacaksınız? Buraya op yazacaksınız rakamdan önce. In juni, in juli, op 7 augustus, in september, op 8 oktober, in november, op 9 december. Dikkat etmeniz gereken sadece bu. In januari, op 5 februari. Bunları ezberledikten sonra diğer alıştırmaları ya da konuşmanızda rahat bir şekilde ne yaparsınız? Yanlış yapmadan konuşmalarınızı yaparsınız. Sorularımıza bakalım arkadaşlar. Hoeveel maanden zijn er in één jaar? Hoeveel, hoeveel, ne kadar? Kaç? Maanden, ay, hoeveel maanden? Tabi bu çoğul maanden. Biz de Türkçe'ye çevirdiğimizde kaç ay tekil olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Burada çoğul olarak ne yapmış? Maanden, aylar olarak yazılmış. Hoeveel maanden zijn er in één jaar? Bir senede, bir senede, bakın er in één jaar, bir senede kaç ay var? Zijn. Kaç ay var?
Bu soru cümlesi zijn er, zijn er. Yardımcı fiil başa geliyordu soru cümlesinde biliyorsunuz. Hoeveel maanden zijn er? Cevap ne oluyor arkadaşlar? Er zijn 12 maanden in één jaar. 11 senede 12 ay vardır. Evet. Welke maand is het nu? Şimdiki ay hangisidir? Welke hangisi? Welke maand is het nu? Şimdiki ay hangisidir? Het is nu oktober. Oktober. Bakın September, Oktober. Eylül, Ekim. Wat is de volgende maand? Volgende gelecekti. What ne? What is de volgende maand? De maand. De maand. What is de volgende maand? De volgende maand is. Bakın gelecek zaman olduğu için volgende, gelecek ay. Gelecek ayı soruyor. Bakın is oldu. The volgende maand is. Buraya gelecek ayı yazıyoruz. What is the vorige maand? Vorig geçen ay anlamına geliyor. Vorige maand geçen. The vorige maand was. Bakın geçmiş zaman olduğu için buraya ne getiriyoruz arkadaşlar? Was. Is değil, is gelecek zaman için, was geçmiş zaman için. The vorige maand was. Buraya hangi ayı getirirseniz. Evet. Seneleri de yapalım. Het jaar. Bakın biraz önce baktık. De maand. De maanden'dı. De maand'tı. Şimdi het jaar oldu. Bakın yarın yani yıl senenin tanımlığı ne oldu? Het oldu. De jaren çoğullar her zaman de tanımlığıyla ifade ediliyordu arkadaşlar. Tekrar etmiş olduk bunu. Vorig jaar geçen sene. Dit jaar bu sene. Bakın yukarıda ne vardı? Deze maand vardı değil mi? Deze maand, deze maand. Neden deze demiştik? Çünkü de maand'tı. De'ydi. De olduğu için deze bu olarak ne yapmıştık? Deze olarak yazmıştık. Şimdi burada dit jaar var. Bu sene. Neden dit oldu? Çünkü het olduğu için het'ün işaret zamiri nedir? Det ya da dat'tır. Ama det bu olduğu için bu seneyi det olarak ne yaptık? Kullandık. Volgende jaar gelecek sene. Volgende jaar.
Evet. Hemen alıştırmalarımızı da yapalım. Dit jaar, bu sene. Bakın. Dit jaar, bu sene. Ga ik naar Turkije. Türkiye'ye gideceğim. Ga ik naar Turkije. Volgende jaar, önümüzdeki ya da bir dahaki ya da gelecek. Volgende jaar ga ik naar Turkije. Türkiye'ye gideceğim. Vorig jaar, geçen sene. Was ik, bakın was. Geçmiş zamanda no kullanacaktık. Was. Was ik in Turkije. Türkiye'deydim. De. Türkiye'deydim. Türkiye'de idim. Evet. Arkadaşlar dersimiz bu kadardı. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Eğer YouTube kanalıma abone olmak isterseniz buradaki sağ taraftaki bayrağın üstüne tıklamanız yeterli olacaktır. Hollandaca, Flamanca derslerinizde başarılar diliyorum. Sorularınız olursa bana iletmeyi unutmayın. Teşekkürler, hoşça kalın.